Merhaba sevgili Bucalılar. Ben Buca AK Parti Belediye Meclis Üyesi Veli Balyemez. Bugün size Göksu Mahallesi'nden sesleniyorum. Burası daha önce konferans düğün salonuydu. Erhan Kılıç döneminde burası kiralandı. üç yıl boyunca hiçbir faaliyet yürütülmeden buraya boş yere kira verildi. Burası Buca Belediyesi tarafından kiralanmış mıdır? Ne kadar kira ödenmektedir? El cevap, belediyemizin böyle bir kiralaması yoktur. Şirketlerin kiralaması varsa onlar cevap versin. Belediye başkanı sensin. Bu cevabı sen vereceksin Sayın Başkan. Ardından ne yaptın? Meclise getirdin. Bir an önce hızlı bir şekilde Edip Akbayram Etüt Merkezi yapacağım diye. üç ay geçti. Halen hiçbir faaliyet yok. Bugün on yedi Temmuz iki bin yirmi beş Pazar. Şu an dördüncü yılını bu bina doldurmuş şekilde hiçbir faaliyet yürütülmemekte. Buraya ayda dört yüz binden üzerinde kira bedellerinden bahsediliyor. Burası kırıldı, onarıldı. Metruk bina sıfır hale getirildi. Dünya paralar ödediniz buraya. Emekçinin geri dönükleri yok. Maaşları doğru düzgün yok ama bu işlere para çok. Şimdi burası kimin? Mevcut il başkan vekiliniz Sayın Barış Özdemir'in yeri. Önceki il başkanınız şu an içeride. Al birini vur ötekini. Bu kamunun parasını neden peşkeş çekiyorsunuz yandaşlarınıza? Biz bunları bilmiyor muyuz zannediyorsunuz? Bunun hesabını halka vermezseniz yarın hakka vereceksiniz. Takdiri Buca kamuoyuna.